Arkadaşlar herkese merhaba, ben Coindedik ekibinden Furkan. Bugün sizlerle e, ADADAO projesini inceleyeceğiz. ADADAO biliyorsunuz bundan önce Bluezilla'nın çıkarmış olduğu Valera DAO projesi vardı arkadaşlar. Piyasanın kötü şartlarından dolayı e, beklenilen performansı sergileyemedi açıkçası. E, şu an Bluezilla tarafında bir F U D ve scam muhabbetleri dönüyor. Bu yüzden de bunların etkisi var arkadaşlar. Bu projelerin fiyatlanmamasının sebebi, bir sebebi de bu açıkçası. Ee, ama gördüğümüzde Bluezilla tarafına baktığımızda gör, daha çok proje getirmeye başladılar ve bu açıklarını kapatmaya çalışıyorlar ve yatırımcılarına güven vermeye çalışıyorlar arkadaşlar. Ee, tabii burada size bir yatırım tavsiyesi falan vermiyorum. Sadece e, piyasada dönen F U D dalgasına bir açıklama getiriyorum. Kendi fikrimi söylüyorum. Şimdi neyse, lafı uzatmadan ADADAO projesini incelemeye başlayalım arkadaşlar. ADADAO belki duymuşsunuzdur, yani bir açıklamalarını duymuşsunuzdur ama bu videoda e, gerek token ekonomisinden, white paper'ından her şeyini inceleyeceğiz roadmap'ine kadar. E, bu yüzden videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Şimdi ADADAO arkadaşlar kendini burada açıklamış. Stabil coin protokolü Cardano üzerine inşa edilmiş demiş. Nedir stabil coin arkadaşlar? Stabil coin bildiğimiz gibi dolar olsun, boost olsun, e, onun haricinde U S D C olsun. Bunlar stabil coin. E, bu ADADAO'nun hedefi de arkadaşlar e, stabil, stabil madeni paraların oluşturulmasını kolaylaştıran bir DeFi protokolü olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada teknik inceleme, incelemelerimizi okuyun demiş. Bunu dilerseniz siz okuyabilirsiniz. Ee, daha detaylı anlatımı vardır eminim ki. Burada özelliklerinden bahsetmiş arkadaşlar. Merkezi olmayan protokol demiş. Bu özellikler zaten e, genellikle DeFi protokollerine benzer özellikler. Genellikle bu şekilde yürüyor zaten işler. Bunları da siz bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. Burada sabit paranın açıklamasını yapmış. Ee, gördüğünüz gibi A U S D T stabil madeni parası yakında çıkacak gibisinden bir açıklama yapılmış arkadaşlar. Zaten roadmap'inde bu gözüküyor. ADADAO kasaları var. Bu e, çok alışık olmadığımız bir durum. Bu özelliği güzel açıkçası, beğendim. Bir kasa oluşturun ve teminatlandırın demiş. Teminatlarınızı kasadan A U S D oluşturun demiş. Bu şekilde bir e, süreci var arkadaşlar. A D A ADAO simgesi. Bunu da açıklamasını yapmış. Yol haritası kısmı bizim için önemli. iki bin yirmi ikinin Q R birinde, yani ilk çeyreğinde I D O C E X listeleri, Cardano D E X listeleri demiş. E, C E X listeleri bildiğimiz gibi borsa listelenmeleri arkadaşlar. M X C olsun, KuCoin olsun. Büyük ihtimal bu şekilde bir listelenmeleri olacaktır başlarda. E, Q R ikiye geldiğimizde temina, temel protokol Stablecoin Release Staking tasarımı gelecek demişler. Staking'e açılacak demişler yani burada. Üçüncü Q R üç, üçüncü çeyrekte pek ne demişler? D A O'nun oluşturulması, oylamanın sonuçlandırılması, ek teminat belirteçleri gibisinden bir hedefleri olduğunu söylemişler bizlere. Ee, bana kalırsa benim fikrim arkadaşlar, bu roadmap yani tam yatırımcıyı aydınlatan bir roadmap değil. Yani projenin geleceği hakkında, e, bence geliştirilmesi gereki-, gereken bir roadmap. Bunu söyleyeyim, kendi, e, fikrimi de sizlerle paylaşayım. Yatırım yapacak mıyım? Yapacağım arkadaşlar. Evet, e, projeye gerçekten, e, kaliteli olduğunu düşündüğüm için yapacağım bu projeye yatırımımı. Ama roadmap açıklamaları yeterli değil bence. Bunu söylemek istedim. Burada Launchpad ortaklarını söylemişler. Ee, burada çok da ünlü Launchpad ortakları olduğunu söyleyemem açıkçası. Geliştirme ortağı. Bunların adı sanını çok her projede, e, görmek mümkün olmadığı gibi çoğu projede de göremedik adını. Bunu da söyleyeyim. Yani kaliteli bir şey olduklarını bilmiyorum. Sadece bunu biraz bakmıştım. Amacı güzel gözüküyor. Ortaklık olarak, e, yeterli olduğunu çok <laughs> düşünemedim açıkçası. Bunu da söyleyeyim sizlere. Ortaklar ve destekçilerin hepsini burada görebilirsiniz. Şu, e, A B Ventures Kapitali güzel. Medya masi olanları demiş. Takımı da bu şekilde arkadaşlar. Bunları, e, LinkedIn'den veya Twitter'dan takip edebilirsiniz. Projeyle ilgili gelişmeleri paylaşıyor mu diye bakabilirsiniz. Ben baktığımda paylaşıyorlardı arkadaşlar. Yani İrfan Han'a bakmıştım. Burada paylaşımları yapıyordu bu proje hakkında. Bunu da söyleyeyim ve White Paper'ına geçelim arkadaşlar. Ha, ondan önce GitHub'ına bir bakalım arkadaşlar. Yazılımları nasıl, ne durumda? E, gördüğünüz gibi burada Şubat ve Mart ayında arkadaşlar bir her, herhangi bir yazılım paylaşılmamış. Yani herhangi bir gelişme olmamış. E, bu da tahminimce listelenmeden sonra veya lansmandan sonra bu şekilde güncellemeler geleceğini düşünüyorum.
Böyle bir yorum yapabilirim. White paper'ına baktığımızda da arkadaşlar bizim için önemli olan yer yol haritasına bakmıştık zaten. Bir de token ekonomisi kısmı var. Şimdi arkadaşlar bir projede en önemli kısımlardan birisi bu token ekonomisi kısmıdır. Çünkü burada e, projede dağıtılan tokenların vesting yani dağıtım zamanları belli oluyor. Kime ne kadar verilmiş bunlar gösteriliyor. Yani bizim burada biliyorsunuz biz public sale'den katılacağız. Yani halk satışından katılacağız. Ee, onun haricinde bir de private satışı var. Ee, biz burada avantaj edinebilmemiz lazım private satışa göre ve takımın elindeki tokenlara göre avantajlı olup olmadığımıza bakmamız lazım. Çünkü e, yarın bir gün bir satış baskısı geldiğinde takımdan veya private satıştan alan kişilerden bir satış geldiğinde bizi duman edebilirler. İşte ona bir bakmamız lazım bu token ekonomisi kısmında. Neyse, lafı uzatmayalım ve anlatımımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi burada önemli üç husus var. Birincisi e, kaç türlü satış oluyor. İkincisi ise takımın elinde ne kadar var ve public sale'den yani bizim katıldığımız yerden ne kadar bir e, yüzdelik bırakılmış bize. Bunlara bakmak lazım. E, baktığımızda takımın elinde yüzde on var. Gayet uygun. Yani genellikle projeler kendilerine takımına yüzde yirmi veriyorlar. Bu projenin yüzde on olması gerçekten umut verici olmuş arkadaşlar. Onun haricinde private satıştan alanlara da yüzde on vermişler. Ve gördüğünüz gibi burada e, fiyat farkını görebiliyorsunuz. Private'ten alanlar sıfır nokta sıfır yirmi beş centten alıyor. Public sale'den alanlarsa sıfır nokta sıfır otuz sekizden alıyor. Yaklaşık yüzde elli bir e, fiyat farkı var aralarında. Private'de arkadaşlar yüzde onunu alıyor. Yani yüzde onluk bir havuza, havuza sahipler. Ama public sale'e baktığımızda yüzde on üçlük bir e, havuz var. Yani bu gerçekten proje için e, artı bir diyebiliriz. E, onun haricinde arkadaşlar vesting dağılımlarına bakmamız lazım. Private'de arkadaşlar e, cliff yok. İlk listelenmede yüzde onunu alacaklar. E, public gibi yani bizim aldığımız şartlarda vesting'i aynı şekilde olacak. Sadece bizim yüzde yirmi alıyoruz. Daha sonra her ay yüzde dört aya böldüğümüzde her ay yüzde yirmi alıyoruz. Bunlarsa e, ilk ay yüzde on alıyor. Daha sonraki aylarda dokuza bölünecek şekilde dağıtımını alıyor arkadaşlar. İlk anda bir satış baskısı gelebilir. Çünkü private satış, private'in de satışları olacak. Public'in de satışları olacak. Ama ondan sonra kademeli olarak yükseleceğini düşünüyorum açıkçası. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, kendi fikirlerimi paylaşıyorum.
Onun haricinde arkadaşlar takımın elindekilere ve burada e, partnershiplerine falan baktığımızda da altı ay kilitli, çoğu üç tanesi altı ay kilitli, diğerleri de üç ay kilitli olduğunu görüyoruz. Daha sonra arkadaşlar on iki ay, e, on iki ayda dağıtılacak şekilde linear vesting sistemi var. Yani günlük olarak kazım sistemi var. Bunu da söylemişler bizlere. E, Advisors'lerine baktığımızda da on iki ay kilitli, yine aynı şekilde linear vesting'i var arkadaşlar. E, bu tarafta da durumlar böyle. Şu bu token ekonomisi kısmına baktığımızda arkadaşlar dediğim gibi ilk başta bir satış baskısı gelebilir. Daha sonra e, yükselmeye başlayabilir proje. Genellikle nasıl oluyor biliyorsunuz. İlk mumdan sonra ilk mum çok hacimli oluyor. Ondan sonra bir düşüş oluyor. Ondan sonra ikinci, üçüncü gün proje eğer kaliteliyse ve token ekonomisi kısmı da buraya benzerse yükselişler gelebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden satış için e, ana para artı karınızı aldıysanız çok da acele etmemenizi tavsiye edebilirim arkadaşlar. E, bunu söyleyeyim ve bu projeyi de burada noktalayalım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu tarz projelerin listelenmesini, işte ne zaman çıkacak, hangi yerlerde çıkacak olduğunu öğrenmek için Coindedik Launchpad destek grubumuza katılabilirsiniz. Burada zaten projeyi yazmışım. yirmi bir Mart'ta proje listelenecek arkadaşlar. Whitelist'i de burada mevcut. E, katılım yerleri olarak bscpad, adapad ve Velaspad'den katılabiliyoruz. Bunların da arkadaşlar güncel videoları var. E, nasıl katılacağınıza dair videosu var. bscpad nedir, nasıl katılınır diye yazdığınızda veya kanalda alt kısımlara indiğinizde bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Veya Launchpad oynatma listemizden bunların videosunu detaylı bir şekilde katılım şartlarını öğrenebilirsiniz diyeyim ve videoyu sonlandırayım. Sizleri seviyoruz. Herkese bol kazançlar diliyoruz.